dostlar. Şimdi biz videolar kayıt programı açtım. Şimdi biz ne yazı yeni güncelleme biraz gördüğünüz için mi? Arena istediği buradan bir takım ölüm masında saf gözüne dersen tamam. Böyle böyle böyle. Gördüğünüz için dostlar seviyemizi yükseltmeye çalışırız. Ve böyle face canlı videolar gelmezseniz aşağıdan kanala bir like'ın üzerinde bir ayda like. bir video atmak ister mi dostlar? Haftada bir kalter video ya da ayda bir, ayda iki. Çok da iyi dostlar. Altın beş şahim, yani altın dörde tatlı dostlar. Onu bildirim. Anlamadım. Neyse bugün zelenem çok hoş. Burada bir var. Gagam. Sevdirdim onu yanında öldürdüm yine. Ha, ha ha. Ha ha. Dostlar. çok. <laughs> Ara gelsin. Ay ya taşları. Ya taşları dostum. Kulaklık səiz. Siz də gündə bir video və montajsız olurlar. İstəsəz yorumlar yazın, montajsız. Ən azı sizə qaldıra video yayımlayacağam Instagram. Əlbəttə. Hətta mənim baxmadığım sayda mən. Sizə söz verim, özümü cüzdəndirib. Oyunlar maraqlıdır. Adam məsələn də həz edir, bağımlı qəy. Oy bil. Onu bilməsən də oynamak istiyorsan da nece yani başka uzayla mı yoksa bir yani zibre sağda bir her attım hemen bomba hayranım performasyon performasyon Hakkı lasta Al yanımı mi çektim dostum. el bildim mi öldü çektim el mi öldü mu önce Özümü çok kabaca verme. Ara bak sen dostum. Amla. Bir gün. Neyse be PUBG videosu çektim. Ne kadar çektim dostlar. Azizetlerden yaddaş doldu. Ancak ben de koydum. Ancak kaliteli yani. Yaxşı olmadığı için ben de sizlere bir video izletmek istemedim. Onları atmadım YouTube'a. Mazmalı istemezsin. Ben de performansiyon. Ama söz tanışalım ya. Bu olma söz ölmez. Hop. Gel hep buraya diyorum he. <laughs> ölüm geldi bu masa M406 ile oynadım. Bu da oynadım. Eee <laughs> <laughs> sonra da. Neyse. Şimdi de şey oynayacağım. Kar oynayacağım. Söyledim. M4'ten vurdum. Yok kardan neydim? Ne? Hey. <gülüyor> <gülüyor>